Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz için kısa bir yayın başlattık. Aracımız il dışından misafirimiz. Araçta yapılan işlemlere kısaca bahsedelim. Aracımız Honda City 1.5 motor araçtır. 2022 model. Şimdi yapılan işlemlere kısaca bahsedelim. Aracımızda difüzör olmadığı için olan difüzörün üstüne kesim işlemi uygulaması yaptık. Sağ ve sol şekilde yüzlü parlak mavi Akrapoviç uygulaması. Böyle gösterelim. Sol tarafına aracın dönme yeri olmadığı için tampon içinden şu şekilde gösterelim. Tamponun iç kısmından direkt iki tarafın aktif olacağı şekilde ayarladık. Devam edelim. İşçilik hassasiyetini görüyorsunuz. Şu kısma ambiyant uygulaması yaptık. Etrafına ısı verip herhangi bir difüzöre falan yakma ya da ısınma durumu olmaması için ısı izolasyon malzemesi diye de geçiyor. Devam edelim şimdi. 60'lık krom flanşı ön ve arkası Varex'imiz. Devam ediyoruz. Ön kısma kadar komple 60'lık krom borularımız. Burada aynı orijinalindeki gibi flanşını kestirdik. Herhangi bir sökülme durumunda şimdi orijinal parçalarını da göstereceğim. İndirelim aracı. Honda'nın parçaları neredeydi? Nerede? Bu tarzda aynı. Direkt hiçbir parçasını bozmadan direkt olduğu gibi çıkarttık. Araç inerken ön kısımda bir G20'miz var. Komple yan marşbel 340 difüzör, komple krom boru, arka içi var eksi. Bu da güzel bir proje oluyor. Spoiler uygulaması yapacağız ayrıyetten. Ön tarafta uzun bir RX-8'i var. Bunun da kaliperleri bitti. Şöyle gösterelim. Kırmızı üzerine siyah yazı gayet güzel oldu. Ön kısmını da gösterelim. Gayet başarılı oldu. Honda aracımız bize Tekirdağ'dan misafir. Şimdi güzel bir ses dinletelim. Şöyle çıkışın yerlerini de gösterelim. Gördüğünüz gibi sıfır araçlarda kesim uygulaması gayet güzel oluyor. Şimdi güzel bir ses dinletelim. Başla! Sessiz moddayız.
Sesli modda dışarıdayız. Dışarıdayız. Yapıştır. Yapıştır. Ses gayet güzel. Tok tadında. Yeni nesil motorlarda eskisi gibi ses yırtılmıyor. Ama tok ve kaliteli bir ses oluyor. Bence gayet yeterli bir ses. İlerleyen zamanlarda istenirse downpipe yazılımla ses desibeli biraz daha arttırılabilir. Ama şu anda yükseklik olarak da kalite olarak da ses gayet tatmin edici. Burada bir Audi A7'miz var. Bulgaristan'dan geldi. Buna da bir güzel çekim yaparız. Güzel bir proje oldu. Sahibine hayırlı olsun.